İyi misin? Ben iyiyim, iyiyim. Biraz hava almak istedim sadece. Yanına oturabilir miyim? Tabii, tabii oturabilirsin. Bu hep böyle mi olacak Elif? Ben hep seninle mi kıyaslanacağım? Halime teyze değil mi? Evet. Beni hiç kabul etmedi. Sevmedi ya. Sevmeyecek de. Beni buraya ait görmüyor. Buranın, Taner'in hayatının bir parçası olarak görmüyor beni. Elimden geleni yapıyorum ama yok, olmuyor. Ne yaparsam yapayım olmuyor Elif. Bana baktıkça seni görmek istiyor. Senin gibi oturmamı, senin gibi kalkmamı, senin gibi konuşmamı. Yani senin gibi olmamı istiyor. Ben de seni görmeye çalışıyor. Ama ben çok yoruldum. Böyle hissettiğin için çok üzüldüm Dilek. Bunların hiçbirini hak etmiyorsun. Ama Halime teyze böyle. Alışılmışın dışına çıkmaktan her zaman korkar. Aslında bu toprakların adeti. Değişiklikten, düzeninin bozulmasından korkuyor buranın insanı. O yüzden de ellerindekine sıkı sıkıya sarılıyorlar. Onları canı pahasına koruyorlar. Halime teyze ailesinin, Taner'in, bildiklerinin değişmesinden, bozulmasından korkuyor. Ama korkma. Seni tanıdıkça bu kaygılarının hepsi geçecek. Hiçbir şeyin bozulmadığını gördükçe, hatta her şeyin daha güzel olduğunu gördükçe mutlu olacak. Seni bağrına basacak. İşte o zaman da seni kaybetmemek için, senin değişmemen için elinden geleni yapacak. Neden biliyor musun? Çünkü Taner ve sen aşkın en saf halini yaşıyorsunuz. Sizin diliniz sussa kalbiniz aynı dili konuşur. Siz çok güzelsiniz. Halime teyze bunu görecektir eminim. Hakkaniyetli kadındır o.
Sağ ol Elif. İnşallah dediğin gibi olur. Olacak inşallah. Az daha sabır.